Olur böyle şeyler ya. Burada da başka bir delik. Oğlum götümü yaslayacak hiçbir yerim yok mu benim şimdi? Kıçı kıçı. Gelsene oğlum. Salak adam gel. Alo. Ha şöyle ya. Ha şöyle. Pis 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 pis. Yok olmuyor. Ben bu adamı nasıl çağıracağım? Gel abi. Aynen öyle. Yuh daha neler. Yani yuh daha neler o yani. Teşekkür ederim ya. Bir vuruş. Ben bu lanet olsa yere tekrardan nasıl gireceğim hakkında gram fikrim yok. Biz burada delik açmamış mıydık? Biz bu, burada bir yerde delik açtık ama. Nerede açtık acaba? Hmm, diyorsun. Çok merak da ediyorum ya. Çok merak da ediyorum ne, ne olacağını. Gulgor aramıza katılmış. Dallas D S Prime'ini kullanmış. Beste T V yedinci ayında. Berksun üçüncü ayında. Onun dışında e, Ersoy K C B Y K abone demiş. Efe Emre ikinci ayında. Teşekkür ederim. Tamam, şuradan mı girdik biz? Ama nereden girdim ki? Ben S C P'ye varmadan kendimi de... Aha, burası. Burası mı? İnşallah ya. İnşallah. Şuradan giriyoruz. Abi ben şöyle mi yapsam? Şunu alacağım. Şöyle tutmadı mı? Şu an hiçbir şey görmüyorum. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Bir şey bu kadar zifiri karanlık olabilir. Ya bu kadar zifiri karanlık olabilir. Bravo. Yine en azından bir keşif amaçlı böyle boktan bir kazma. Bir tane de kendime meşale verirsem her şey daha iyi olabilir. Ama duvarları kaza kaza gitsem ne yap ne çıkar ki karşıma? Ama burası direkt boktan bir yer ha. Tamam, şöyle bir gireyim ben de. Burası da mantıklı bir yer değil. İlla o aygırın olduğu yerden mi gideceğim? Galiba oradan gideceğim. Se- Abi sandık mı çıktı şimdi de? Abi bu gerçek sandık değil değil mi?
Gece orada değildin çünkü. Al ye götümü ye. Götümü ye artık. Afiyet olsun ya. Afiyet olsun ya, ben artık sıkıldım ha. Bütün bu S C P'lerden. Saçma salak şeylerin triplerini merak ediyorum. En fazla burada ne olabilir? Bana ne abi ya? Bana ne? Allah Allah. Yani dünyanın en güçlü S C P'lerini koymak zorunda değildiniz, tamam mı yani? Eşyalarımı almayacağım. Çok merak ediyorum sadece. Yani her yeri kıracağım. Duvardan duvara geçeceğim. Oha! Oha! Bu yüzden bu adam beni hemen öldürdü. Oğlum adam benim elitramı falan her şeyim. Lan gerizekalı, bırak onu. Onlar benim. Adama bak. Bu eşyayla zaten adamı asla indiremezdik. Ya, yani bu mod paketinin en güçlü şeyi bu. En güçlü şeyi bu ya. Bu zaten geldiğim yerlerden biri galiba. Ben merak ediyorum sadece. Hani bak. Bu da okey. Şu tipin çirkinliğine bakın. Burada bir şey var mı? Yok. Sadece çok ilginç. En, en ilginç geldiğimiz yerlerden bir tanesi bu. Baksana her yerde bir de. Anladım abi. S C P yedi yüz on sekiz. Ha, zaten bu yedi yüz on sekizlere çok fazla